Bence arkadaşlar, yani boğa hayırlı olsun diyeceğim gerçekten. Başka bir kelime gelmiyor aklıma şu saatten sonra. Yaklaşık bir yıldır falan kriptoda ne eksik, niye gidemiyoruz? Bunu sürekli sorguluyorum kendi kendime. Yani tamamen samimi konuşuyorum. Burada bir analiz yapmıyorum. Burada bir yorumlama yapmıyorum. Tamamen hissi ve şahsi olarak konuşuyorum. Artık bugün şu an itibariyle bir boğa başlamadıysa kriptoda altcoin'cilik, kripto işi falan bitti yani. Kripto böyle absürt bir yer ya. Sana işte hep diyorsunuz ya beş x, on x kripto, işte yüzde elli yapacaksam, iki x kovalayacaksam kriptoda ne işim var, gider hisse alırım falan diyorsunuz ya. Tamam, sana onu veriyor da o kazançları. Onun karşılığında bunu alıyor işte senden. Ekranlarımda yüzde seksen, yüzde doksan düşüş gördüm arkadaşlar. Daha önce böyle bir şey gördük mü? Şok içerisindeyim şu an. Şuraya bak, bir nokta altıdan sıfır üçe düşmüş. Bir günde yüzde seksen düşüş olabilir mi ya? Parası olanlara büyük fırsat. Öncelikle onu söyleyeyim. İnsanüstü bir olay. Yani insani durumlara aykırı. Yani Covid gördük, işte Çin'in Bitcoin'i yasakladığı dönemleri gördük. Ben çok döneme tanıklık ettim ama şu an hani böyle bir sebep de yok. Pat diye bu kadar düştü ve A B D'nin kapanmasını beklediler garip bir şekilde. A B D kapandı. A B D kapanışından sonra yaptılar bu hareketi. Nasdaq yüzde üç düştü. Kripto yüzde seksen düştü. Çok geçmiş olsun öncelikle. Yani hani çoğu kişinin çok kötü durumda olduğunu biliyorum. Nasıl bir hissiyat olduğunu da biliyorum. Daha önce yaşadım. Yani burası böyle bir sektör arkadaşlar. Hep anlatıyoruz, hep sövüyoruz. Niye sövüyorsun kriptoyu? Niye böyle? Böyle bir yer çünkü yani. Geçmiş tarihlerde gerçekten harbici boğaların öncesinde mutlaka böyle bir hareket yaşanır. Mutlaka çok anormal bir düşüş yaşanıyor bir boğa geliyorsa.